Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimde bölme ve bölünebilme nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Bu kavramlar nedir? Ne anlama geliyor? Ta ilkokuldan beri duyduğumuz temel dört işlemlerinden birisi de bölme işlemi. Bununla ilgili biraz ayrıntılı bilgiler öğrenmeye çalışacağız. Daha sonraki dersimizde bölünebilme kuralları, ardından asal çarpanlar ve daha sonra en sonunda da bu bölüm içerisinde yer alan O B E B ve O K E K'ten bahsedeceğim. Bir bölme işleminde dört tane temel öğe vardır. Bunlardan e, şuna A'ya bölünen, C'ye pardon B'ye bölen, C'ye bölüm, en son K'ya da kalan denir. Şimdi böyle bir bölme işleminden e, varabileceğimiz sonuçlar nelerdir? Bir tanesi bölünen sayı, bölünen sayı bölen çarpı bölüm artı kalandır. Diğer bir önemli ayrıntı, kalan her zaman bölen sayıdan küçüktür. Küçük olması gerekir. Diğer bir nokta, eğer bir bölme işleminde kalan bölümden küçük ise B ile C yer değiştirebilir. Diğer bir e, önemli noktada, eğer bir bölme işleminde kalan sıfırsa A sayısı, yani bölünen A sayısı bölen B sayısına B sayısına tam bölünebilir denir. Tam bölünebilir. Zaten sorularda bölünebilir kavramı tam bölünebilir anlamındadır. Evet, bu bölme ile ilgili temel noktaları anlattıktan sonra bir örnekle konumuza devam ediyoruz. Verilen bilgileri dikkatli okuyalım. A sayısının on üç ile bölümünde, burada o zaman A sayısı bölünen bir sayı, bölen on üç, on üç ile bölümünde bölüm on altı, kalan beş olduğuna göre A kaçtır? Verilen bilgileri şu şekilde aktardık buraya. Buradan A'yı ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Bölünen sayı bir bölme işleminde bölüm çarpı bölen artı kalandır. Buradan gerekli işlemleri yaptığımızda A'nın A'nın buradan e, iki yüz sekiz artı beşten iki yüz on üç olduğu bulunur. Gerçekten burada iki yüz on üç on üçe bölersek e, bölümün on altı kalanın beş olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Evet, bu tip sorularda kullanacağımız bilgi az önce söylemiştim. Kalan her zaman bölen sayıdan küçük olması gerekir. O zaman burada K değeri beşten küçük olmak zorunda. Yani K'nın alabileceği değerler sıfır, bir, iki, üç ve dörttür. A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? En büyük değer soruluyor. Şimdi bir bölme işleminde bölünen sayı bölen çarpı bölüm artı kalandır. Şimdi şu sağ tarafın yani A değerinin en büyük e, değeri alabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? E, K değerinin en büyük olması lazım. Pekala K değerinin alacağı değerler nelerdi? Bunlardı. Buna karar verdik. Çünkü K beşten küçük olmak zorundaydı. E, A'yı burada en büyük yapacak olan değer K'nın en, en büyük değeri olan dörttür. Burada getirip e, K yerine dört yazarsak dört artı üç yedi artı dört otuz beş artı dörtten A'yı otuz dokuz buluruz. Evet, bu soruyu iki yoldan yapmaya çalışalım. Birinci yol diyelim şuna. Şimdi birinci ifadeden yazabileceğimiz eşitlik şu. A bölünen sayısı bölen çarpı bölüm artı kalandan beş n artı üç bulunur. Şuradan n, bu sefer burada e, n bölünen sayı konumunda. N eşittir dört çarpı k artı birdir. N değeri neye eşitti? dört k artı bire. Getirelim şurada birinci ifadede n'in yerine dört k artı biri yazalım. A eşittir beş çarpı dört k artı bir artı üç. beşi dağıtırsak buraya yirmi k artı beş çarpı bir beş, üç de burada var sekiz olur. Şimdi A'nın yirmi ile bölümünden kalan soruluyor. A eşittir yirmi K. A'nın yirmiye bölündüğünde bölüm K kalan sekiz demek. Evet, bu şekilde A'nın yirmi ile bölümünden kalanın sekiz olduğunu bulmuş olduk. İkinci yol olarak şöyle bir yol izleyebiliriz.
Önce n'e, n'i biz e, herhangi bir sayı olarak seçebiliriz. N burada K'ya bağlı. Mesela e, K'ya bir verelim. K'ya bir verdiğimizde n'in alacağı değer dört çarpı bir, dört, bir de burada beş. Sonra A neydi? beşin e, n'e bölümüydü. N neydi? beşti. E, kalan da üçtü buradan. A eşittir beş kere beş yirmi beş, üç daha yirmi sekiz. yirmi sekizin yirmiye bölümünden kalan elbette sekizdir. Bu şekilde de e, bulunabilir bu tip sorular. Toplamları seksen yedi olan iki tane sayı var. Bu sayılardan biri diğerinden büyük. E, X Y'den büyük olsun ve bunların toplamı da seksen yedi olarak verilmiş, eşittir seksen yedi yazalım. Şuraya kadar olan bilgileri matematiksel olarak ifade etmiş olduk. Toplamları seksen yedi olan sayılardan büyük küçüğüne diyor. Bölündüğünde hangisi büyüğü küçüğüne bölündüğünde bölüm altı kalan üç ise diyor, büyük sayı nedir? Soruda verilenleri bu şekilde ifade etmiş olduk. Şimdi buradan hareket ederek x'i bulmaya çalışacağız. Büyük sayı kaçtır? E, büyük olana biz x dediğimize göre x'i bulmalıyız. Şu bölmede x eşittir bölünen sayı bölüm çarpı bölen artı kalandır. Sonra e, elimizde bir denklem daha var. Getirelim bu bulduğumuz eşitliği x artı y eşittir seksen yedi e, denkleminde x'in yerine yazalım. altı y artı üç, x'in yerine yazıyorum x değeri altı y artı üç bölmeden e, elde ettiğim sonuç. Artı y seksen yedi, yedi y artı üç eşittir seksen yediden yedi y eşittir seksen dört artı üç sağ tarafa eksi olarak geçti. Ya da buna da gerek yok. Ne ile üçü toplarsak seksen yedi? seksen dört ile. seksen dördü de yediye bölersek burada çarpma işlemi var. on iki buluruz. Y on iki ise biz neyi bulduk? Küçük sayıyı bulduk. Büyük sayıda x eşittir altı çarpı on iki artı üçten yetmiş iki artı üç eşittir yetmiş beş bulunur. Evet, bölme ile ilgili e, burada yeni öğreneceğimiz bir kavram var. E, ya da e, daha doğrusu sorularda e, karşımıza çıkan bölme ile ilgili e, biraz uzun sürebilecek sorularda kolayca sonuca ulaşmada yardımcı olacak bir bilgi bu. Bu bilgi de şöyle. E, A ve B gibi iki tane sayının bölenleri aynı. C gibi bir sayıya bölünüyor A ve B gibi farklı sayılar. E, kalanları farklıdır elbette. K bir ve K iki olmak üzere Bu A ve B sayılarının çarpımlarının e, C ile bölümünden kalanını kolayca bulmak için kalanları çarpabiliriz. Toplamlarını C ile böldüğümüzde kalanı bulmak için kalanlarını toplayabiliriz. Yani burada hangi işlem yapılıyorsa kalanları bulurken de kalanı bulurken de kalanlar aynı işleme tabi tutulacak. Çarpma ise çarpılacak kalanlar, toplama ise toplanacak. Farklar alındıysa farkları alınacak kalanların. Ya da diyelim ki buradaki A herhangi bir X gibi bir sayıyla çarpıldıysa kalanı bulurken yine e, kalan X gibi bir sayıyla çarpılacak. Ya da işte A sayısının belli bir kuvvetinin C gibi bir sayıya bölündüğünde kalanı bulurken de C'ye bölmeye uğraşmadan ne yapacağız? Kalanın e, A ile A'nın hangi kuvvetini alıyorsak K, e, kalanın da aynı kuvvetini alacağız. Şimdi bunu bir örnekle ya da birkaç örnekle pekiştirmeye çalışalım. Evet, bu soruda az önceki öğrendiğimiz e, pratik bilginin e, ne işe yarayacağını, nasıl işimize yaradığını görmeye çalışalım. Bir x sayısının altı ile bölümünden kalan ikiymiş. Ve e, bu x sayısının ne yapılıyor? Üçüncü kuvveti alınıyor. Sonra bu e, e, üçüncü kuvvetine sayının kendisi ekleniyor. Ayrıca bir üç daha ilave ediliyor ve yepyeni bir sayı bulunuyor. Bu sayının altı ile bölümünden kalan nedir diye soruluyor. Şimdi biz burada bu bölme işlemini yapmaya çalışmayacağız. Zaten e, bu haliyle de e, işlem oldukça uzun sürer. Yapacağımız şu: direkt kalanı x'in yerine yazacağız. Yani ikinin küpü artı iki artı üç. Buranın altı ile bölümünden kalan neyse sorunun cevabı da odur. Toplarsak sekiz artı iki artı üç on üçtür. on üçü altıya böldüğümüzde kalan ne olur? bir olur. Dolayısıyla sorunun cevabı birdir.